Kısım var. Çünkü onlar da izliyorlar. Onlar geçen seferki yaptığımız Ramazan ayındaydı. Güzel, sen yoktun o zaman. Ben size bu arada tanıtacağım. İşimiz bitsin. Şimdi şu o tencerenin dibi bal var ya. Hiçbir katkı madde yok. Kokusunu belki aldın. Çiçek yağı. Hatmi. Papatya çiçeği. Tıbbı ada çayı. Şeker olarak mesela eğer bunu faydasını bilsek inanın bunu her gün şu kadar ağzımıza atarız. Nebat şekeri e, palmiye ağacından yapılıyor. Aynı zaman e, şeker kamışında hiçbir katkı madde yok. Organik şu şekil. Akide şekeri gibi ağzımıza alsak bağışıklık sistemimizi güçlendirir ve bütün hastalıkları da korur. Bu kadar. Gel.
Ben fazla şey almıyorum ya.
Vardır kış çayı, bunu demler içersiniz.
Tamam.
Küp şekeridir. İki tane atar içer, boğaz ağrısı için çok şifa. Kalabilir. Paran yoksa kalabilir.
Yok sağ ol.
Allah aşkına.
Vallahi.
Başım gözüm üstüne Tevfik abi. Başım gözüm üstüne.
İyi günler.
Malumunuz kışa giriyoruz. Kışa girmeden önce ne yapmamız lazım? Önce tedbirimizi alalım. Takdiri Allah'a. Ayaklarımızı sıcak tutalım. Kalın giyinelim. Kışın kışlık, yazın yazlık. Ve çok e, soğuklarda korunmak için şifalı bitkilerimiz var burada. Bu gördüğümüz kuşburnu Rabbim ülkemize öyle bir zenginlikler vermiş ki bakın doğal tamamıyla elimde. Şu anda bu kuşburnunu e, aile e, kalabalıksa şöyle bir e, iki yüz gram kadar kuşburnu on dakika kaynattığımız zaman biz büyükler için bir su bardağı içtiğimiz zaman küçük çocuklara ufak fincan bir çay bardağı, dört yaştan itibaren on yaşına kadar bir yarım çay bardağı, bir çay bardağı, biz büyükler bir su bardağı kaynamış.
on yedi kilo portakal mandalina eşdeğer C vitamini. Faydası öksürüğü keser, solunum yollarını temizler. Gelen grip, enfeksiyon neyse bağışıklık sistemi güçlendirir ya, bu kuşburnu onu kovuyor. Öyle bir şifa ki bu ıhlamuru da kaynattığımız zaman şöyle bir iki dakika elma kabuğuyla veya limon kabuğuyla günde iki bardak içme hakkımız var. Bütün akciğerdeki enfeksiyonları temizler, göğsü temizler ve rahat nefes alıp verir. Ihlamur. Yani bir e, yüz çeşit doğal antibiyotik diyebilirim içinde var. Yörede nar çiçeği derler. Bu hibiskosun faydası şöyle bir tutam demlediğiniz zaman kırmızı bir şerbet verir. Böbrekte kum varsa döker. Enfeksiyonları temizler. Kan demir eksikliğini tamamlar. Kan yapıcı özelliği var hibiskosun. Artı ve e, bağırsakları çalıştırır. Çörek otu yağı. Ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Binlerce selam ve salavatlar üzerine olsun. Diyor ki çörek otu ölümün haricinde her şeye deva. Sabah bir çay kaşığı, akşam bir çay kaşığı. yirmi bir gün içtiğiniz zaman beyinden tutun tırnağa kadar ne kadar kılcal damarları varsa çalıştırır. E, malumunuz kışa da giriyoruz. Kışa girmeden önce hazırlıklarımızı yapalım. Bu gibi şeyleri kullansak Allah'ın izniyle çok şifa olur. Sağlıklı yaşamak esastır. E, kışa girince özellikle kış çaylarımız revaçta. Ihlamurdur, hibiskostur, atom çaylarıdır, kuşburunlarıdır, ada çayı, nane, e, bunlar e, sık sık sattığımız. E, bal, zencefil mesela. Hazır zencefilli macunlarımız var. Bunları çok satıyoruz. Özellikle ıhlamur, ada çayı, kuşburnu, e, zencefiller, ıhlamurlar, zerdeçallar özellikle ağırlık bunlarda. Artı ve e, temiz göğsü temizlemek için özellikle çam kozalağı, Nurs'un yaptığı e, ve günde en az bir insan yirmi bardak su içmeli. Her şeyin aşırısı zararlı insana. Adabına göre bilgi kişinin tarif ettiği şekilde adabına göre içilirse e, faydası vardır. Zarar tabii. Biz ne diyoruz? Bir bardak kuşburnu kaynatılmış içelim. İkinci bardağı zararlı gün içinde. Her şeyin aşırısı vücuta zararlı. Bitkiyi de ehli yerde taze, kurutulmuş kölgede o bitkileri kullanmak lazım. Şu ıhlamur aldığınız zaman evinizde cam kavanoz içerisinde, cam kavanoz içerisinde muhafaza edersiniz. Bu beş altı ayda tüketilir. E, kuşburnu ise, kuşburnu ise aldığınız zaman yine cam kavanozda Az alırsınız. altı ayda bir kullanma şey var. Zaten bunları e, süre şu şekil. Ama adam alır götürür, e, cam kavanoza koymaz, sallar atar oraya. E, bu özelliğini kaybeder.
Bitkisel tedavi genelde tercih ediyorum ama normal ilaç da kullanıyorum ama bitkisel tedavi genelde tercih ettiğim için buraya geliyorum. Ee, Sarı kantaron kedi otunu aldım mesela. Onun faydasını gördüm. Panik atak için kullanıcı onun biraz faydasını gördüm. Kimyasal değil de bitkisel yöntemlerle şifa aramalarını tercih ederim. Ee, zencefil çayını genelde kullanıyorum. Ihlamur.